Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi kendimi biraz Savaş Cebeci gibi hissedeceğim ama emniyet kemeri önemli. Şimdi bu videoyu neden çekeceğim? Önce ondan bahsedeceğim. Tekrardan herkese merhaba diyorum. Neden Savaş Cebeci gibi <laughs> hissediyorum? Önce onu da söyleyeyim tabii de Savaş Cebeci bilmeyenler için. Savaş Cebeci bir YouTuber. Ben çocukken takip ediyordum kendisini. Spor hakkında bilgiler veren birisi aslında. O da bu şekilde arabaya tripod kurup kendi kendine konuşuyordu bizlerle. Ve benim hoşuma gidiyordu. Şimdi ben de bir iş gereği uzun yola gitmek durumundayım. Ve giderken de dedim ki ya boş geçirmeyelim. Biliyorsunuz hani bir taze YouTuber'lığımız var. YouTube için içerikler oluşturmaya başlıyorum. Tabii ben şimdi burada kalkıp da size boş boş öyle laga luga tarzı şeyler konuşmayacağım. Yine bıçaklarla alakalı olacak, onu söyleyeyim. Bıçaklarla alakalı bugün neyi konuşacağımdan da size bahsedeyim. Bıçağı güvenli taşımak. Ya bıçağı neden güvenli taşıyabiliriz ya da güvenli taşımazsak başımıza neler gelebilir? En basitinden size bundan bahsedeceğim ki benim başıma gerçekten belki de hani dünyada tek olan bir şey gelmiş dahi olabilir. Bıçak yüzünden ben çünkü ölüyordum. Hatta hani şeye göre şöyle baktığımızda da belki de öldüm geri geldim de sayılabiliyor bu. O yüzden hani ben bıçağı güvenli taşımak konusunda gerçekten fazlasıyla hassas olmaya çalışıyorum. Ya da mesela size bıçağı teslim ederken, kargoyla gönderirken ya da en basitinden özellikle kurban zamanlarında bıçak bilemeye gelen insanların bıçaklarını çok çok daha iyi bir şekilde sarıp sarmalayıp teslim etmeye çalışıyorum. Bunun sebebi ne? Önce size bundan bahsedeyim. Yani sebebi ne derken kendi hayatımla alakalı daha önce videoda bahsettiğim hani güvenli bıçak taşımanın nelere nelere mal olabileceğine dair kendi hayatımdan size canlı canlı bir örnek vermiş olacağım. Şöyle anlatayım ben size. Şimdi benim bıçak serüvenim çok eskilere dayanıyor. Eskilere dayanırken gerçekten eskilere dayanıyor. Ben ilkokul 2. sınıfa giderken ilk defa, o zamanlar tabii milyonlar vardı. 2,5 milyona kelebek tarzı bir bıçak alıp satıyordum arkadaşlarıma. Böyle 5 milyona falan filan. Öyle öyle aslında bıçağın ticaretine başlamıştık. Çünkü bıçağı seviyordum evet ama sahip olmak gerçekten bir maliyetti. Bu maliyeti de aradaki kazandığım paralarla yapmaya başlamıştım. Yani ben aslında bıçak alabilmek için yıllar önce ticarete başlamış bir insan olarak kendimi size söyleyeyim. Tabii bu bıçak sevgisi, bıçak aşkı da yıllar içinde çok çok daha farklı evrelere geldi. Şu anda biliyorsunuz mesleğim oldu. Hani ilkokul çağlarından itibaren bıçaklarla sürekli haşır neşirim, bıçakların içindeyim. Çok defa kendimi kestim. Yani vücudumda sadece bir elimde bile saymış olsam bir dünya dikiş var.
Tabii belli bir süre sonra artık dikiş attırmayıp kendi yaralarımı kendim dikişsiz nasıl iyileştirebilirim? Bunun yollarını buldum. Dikiş bantlarını buldum. Bu şekilde <laughs> hayatım devam etti. Ama işte bir kaza, başıma gelmiş olan bir kaza, bıçağı güvensiz taşıdığım için beni ölüme götürdü. Ölümün eşiğinden de geri döndürdü. Ben bıçak yapmaya aslında direkt yaparak başlamadım. Dediğim gibi önce alsatlarla, sonra yavaş yavaş restorasyonlarla başlamıştık. Şimdi üniversite zamanlarımda yine bu restorasyonlarla uğraştığım zamanlarda, yani kendi bıçaklarıma üzerinden restorasyon yaptığım zamanlardan birinde ben Kırıkkale'de okudum. Kırıkkale'de bir abimiz vardı yine bıçak işleriyle ilgilenen. Bıçak bilemeciydi aslında ama tabii ondaki ekipmanlar bende yoktu. Bizimki biraz daha el yordamıydı. Ben de işte bıçakları poşete doldurdum. Bildiğiniz market poşetine. O market poşeti de elimde sallaya sallaya, o zaman işte sevgilimdi, şu an eşim olan işte Sümbül de yanımdaydı. Ve yolda giderken karşıdan karşıya geçmek durumundayken elimde sallaya sallaya götürdüğüm bıçak araba üstüme kırdığı için ben hızlı hamle yaptım. Bu sefer de diğer araba poşete çarptı falan filan derken ben ne olduğunu anlamadım. Bir anda böyle bir kendimde sıcaklık hissetmeye başladım. Sonra bacağıma baktım. Şu bacağımda, sol bacağımda ufak bir kesik olduğunu gördüm. Hani pantolonun kesildiğini ama çok böyle bir şeyler içimden gittiğinin farkındayım. Sonra bir baktım fışkırıyor kan. Yani bu normal olamaz dedim. Taksi durağının yanında olmamıza rağmen taksiciler beni arabaya almak istemedi o an. Ve hani şans eseri midir, Allah'tan mıdır bilemem, yiyecek ekmeğimiz varmış diye düşünüyorum. Bir araba durdu. Sıfır bir araba. O zaman yeni almıştı abi. Arabaya bindiğimi hatırlıyorum. Ön koltuğa. Ve kendime tampon yapmaya başladım. Çok kısa süre sonra gerisini hatırlamıyorum tabii. Sonrasında bana anlatılanlarla size devam edeceğim. Ondan sonra ben gözümü nasıl açtım bundan size bahsedeceğim. Ön koltukta otururken benden o kadar çok kan akmış ki benim ayaklarımdan taşan kan yan taraftaki sürücü koltuğuna ve arkada oturan Sümbül'ün ayaklarına kadar taşmış. Yani o kadar yüklü bir şekilde kan akmış. Şimdi bunu kan neden akıyor? İşte bilenler biliyordur. Bacağın yukarı kısmında kasaya yakın bir yerden o bıçak bana girdi. Toplamda 9 santim girmiş ve atar damarımı kesmiş. O atar damarın kalınlığı da hani ortalama bir insanın baş parmağından daha kalın bir halde bir baş parmak ve hani askeri literatürde de atış alanı olarak gözüküyor. Çünkü ölüm bölgesidir orası. Vücuttaki en kalın damarlardan biri de, hatta belki de en kalındır, tam emin değilim. Benim bu kesilmiş. Daha sonra işte beni bir şekilde hastaneye indirmişler ki beni arabasına alan, buradan da belki izlerse beni, Zekeriya abi. Sonradan da işte gittik tanıştık. O hastanenin güvenlik çalışanıymış. Güvenlikten sorumluymuş. Çocuk Hastanesi diye bir hastane. Oradaki doktor sağ olsun, kim olduğunu bilmiyorum, bulamadım. Sonradan araştırmama rağmen. Çok güzel bir şekilde bana ilk yardım uygulamışlar ve bildiğim kadarıyla adrenalinle geri dönmüşüm. Ben gözümü şu şekilde açtım. Yani çok basit bir kaza aslında, şöyle basit gördüğünüz zaman. Hani herkesin başına gelebilecek ama bir bakıma da hiç kimsenin başına gelemeyecek kadar absürt bir olaydı bu. Hastanın nabzı çok zayıf, bilinç yok diye bir ses duydum, bir kadın sesi. Sonra elimi havaya kaldırmak istedim. Elimi havaya kaldırdım ve kendi kendine geri düştü. Tabii gözlerim açık olduğunu hissedebiliyorum ama görmüyordum. Hani ben buradayım demek istedim onlara. Hani ben tamamen bırakmadım kendimi diye. Hani o beyaz ışığın açılmasını bir süre bekledim ama bu da bir gerçek. Daha sonra beni işte oradan daha büyük bir hastaneye sevk ettiler. Oradaki doktor dedi ki hani ben seninle bir şey yapamam. Ben hani bu kadar profesyonel değilim. Seni Ankara'ya sevk edelim. Ama sağ olsun mükemmel bir doktormuş diyeceğim. Hani çünkü küfür etmek istemiyorum. Yine de bir şekilde yaşamışız. Benim o mükemmel diye bir önceki doktorun ilk yardımıyla beraber yapılmış tamponu söktü. Üzerinden baktı ve tekrardan tampon yapmadan ben yaklaşık 50-60 kilometre ambulansla beraber yol gittim. Tabii yolda giderken de sürekli bilincimi açık tutmaya çalışıyorlardı. Hani bilincim kaybolmasın diye. Ya şans eseri ufak bir titreşimde bir şeyde belki tekrardan kanama yapacak bir sistemde, onu bilmiyorum. Ama şimdiki bilgilerime göre tabii böyle olduğuna eminim ama o şekilde hastaneye kadar gittim. Acil servise geldik. Acil serviste de gerçekten benim hayatımı kurtaran doktor da ikincisi de o. Kalp damar cerrahı Ankara Üniversitesi'nde. Dedi ki senin buradaki delik, kesik çok büyük olmasa da içeride başka bir sorun olduğu belli. Çünkü hem tansiyonun çok düşük, çok fazla kan kaybetmişsin. Seni de bir ultrasona gönderelim. İşin daha ilginci, ben ultrasona gittim. Ultrasonda yine yaram açık bir şekilde ultrasonda baktıklarında damarda ya da herhangi bir yerde sorun olmadığını, ufak bir kesik olduğuna dair rapor düzenlediler. Sonra doktorun aynen söylediği cümleyi söylüyorum. Tekrar gidin şu gerizekalılar düzgünce baksın dedi. Tekrar gittik. Tekrar baktılar ve dediler ki hiçbir şey yok. Ben şunu bekliyorum, yani bu kadar kanaması normal değil. Çünkü ben ilk yardım dersi o zaman da almıştım, biliyordum. Bir atardamarla alakalı problem olduğunu farkındaydım. Ama ultrasona göre herhangi bir sorunum yoktu. Sonra doktorun dediğini dün gibi hatırlıyorum. Dedi ki ya ben adam kesmeyi çok sevmem dedi. Ama dedi senin durumun normal değil. Bir ameliyatın var. Seni yoğun bakıma alsınlar. Ameliyattan sonra orayı ufak bir şöyle keselim. Ya 2 değil de 5 dikiş atarız, önemli değil dedi. Bir dedi bakalım dedi ne var ne yok içeride. Dedim tamam, hiç sorun değil ama hani zaten kımıldamaya mecalim yok yani. O kadar çok fazla kan kaybı yaşamışım ki. Daha sonra işte biz yoğun bakımda beklerken sağ olsun hemşire iyi niyetiyle bana dedi ki Hakan dedi hani tişörtün temiz düzgün, herhangi bir sorun yok mu dedi, kesmeyelim yazık dedi. Tekrar kullanırsın. Şöyle öne doğru bir eğil de hani bir çıkartayım ben dedi. Abi öne doğru bir eğildim. Buradan kanın fışkırdığını gördüm.
Herkes böyle suratı buz kesti. Tam son gördüğüm sahnelerden biri şuydu. Benim ameliyatıma girecek olan doktor acil servisin kapısından giriyordu tam bu olay yaşanırken. Adam hemen üstüme çıktı benim. Yani sedyenin üstüne çıktı. O yaranın içine parmağını soktuğunu biliyorum. Daha sonrası bende yok. Yok derken şöyle, sadece ses olarak var belli bir süre. Çünkü gözlerim hemen gitti. Ben hani kan kaybı yaşayan ya da o tarz şeyler, kaza vesaire geçen insanlarda bunu duymuştum ama canlı canlı yaşadım. Önce gözleriniz gidiyor, kulaklarınız duymaya devam ediyor. Sonra beyninizle konuşmaya devam ediyorsunuz aslında. <laughs> Bunu canlı canlı yaşadım maalesef. Hani böyle bir tecrübeye sahibim. Tabii tekrar tekrar söylüyorum, bunların tamamı bıçağı hatalı taşımaktan kaynaklı. O bıçaklar herhangi bir şekilde düzgün sarılmış olsaydı, bir kılıfı olsaydı, en azından bir çarpmada, düşmede bana saplanmayacak vaziyette olsalar da eğer, ben bunları yaşamamış olacaktım. Neyse, doktor oradan birilerine bağırıyor, bir şeyler yapıyor. Üstümde bir yandan da gittiğimizi fark etmeye başladım. Hani sedyeyi birileri ittiriyor ama doktor hala benim üstümde baskı yapıyor. Hani parmağını oraya soktu, bir şeyler yapıyor. Hani bu da bir yöntemmiş tabii. Ben bunu sonradan öğrendim. Eğer bilseydim mesela kendime tampon yaparken iki elimle bastırmak yerine ben de açar parmağımı sokardım. En azından kan akışını durdurabilirdim. Tabii biz bunu o zamanlar bilmiyorduk. Ve siz mesela bu videoyu izleyenler en azından bilmiş olursunuz. Yani gerçekten atar damar kanamasında kanama çok büyükse, hani kesik büyükse ve o damarı görebiliyorsanız abi parmağınızı sokup tutabilirsiniz. Önemli olan burada önemli detay kan akışını durdurabilmek, yavaşlatabilmek. En azından hastaneye gidene kadar. Bu çok çok aşırı önemli bir şey. Çünkü yetişkin bir insanda o damarın kesilmesi yani bir iki dakikanız var maksimum. Hadi bu insanın sonra değiştir diyelim ama maksimum 2 dakikanız var. Daha sonrası geri dönülemez şekilde artık öbür dünyaya gitmiş oluyorsunuz. Neyse biz ameliyat odasına girdiğimizi fark ettim. Daha sonra bana bir iğne yaptılar. O iğnenin ne olduğunu bilmiyorum ama gözüm açıldı o iğneyi yapınca, onu biliyorum. Ortalıkta bir telaş var. Anestezist arıyorlar. Tabii anestezist de abi garibim bir günde kim bilir kaç tane ameliyata giriyor. Hiç kızmıyorum. Adamı bulamadılar, anestezisti. <laughs> Daha sonra hani doktor benim üstümden indi. Eline bir şey aldı. Elime bir şey aldıktan sonra benim kollarımı iki yana açıp bağladılar. Ağzıma da böyle bandaj tarzı bir şey verdiler. Dediler ki bunu ısır. Başıma da birini verdiler. Konuşuyor benimle bir hemşire. Sonra anestezi olmadan canlı canlı kesti benim o bölgemi. Kesti, bu sefer direkt parmağıyla tuttu damarı yani. Hissediyorum böyle A'dan Z'ye ve dedim ki ben bacağımı kesecekler herhalde. Çok kötü canım acımaya başlamıştı. Çünkü anestezi yok, hiçbir şey yok. Canlı canlı kesildiğinizi düşünün. Yani savaş şartları gibi, harp doktorluğu gibi bir şeydi benimki. Harp ameliyatı gibi. Ondan sonra bayağı uzun sürdü ameliyat. Yani bitmedi. Şöyle diyeyim size ama hani ben ameliyattan çıktıktan sonra Belki bir seneye yakın ama 6 ay net çenem ağrıdı. Dişlerimi sıkmaktan. İşte sağ olsun doktor benim hani bu da yaratılışımızın bir mucizesi midir bilmiyorum. Ayak bileğimize yakın yerde fazladan damarlar var. Hatta insan vücudunda toplamda 6 metre boş damar olduğunu öğrendim bu şeyden sonra, ameliyattan sonra. Hani hiçbir şeyde kan geçmiyor. Yedek olarak duruyor gibi düşünün. O damarı alıp benim yukarıdaki damara yama yapmışlar. Hani ek yapmışlar. Tabii belli bir süre tabii şey var. Alışma aşaması falan da var. Dikkat etmek gerekiyor. Spor yapmak yasak. Kendini zorlamak yasak gibi bir sürü bir sürü şeylerle beraber biz ameliyattan çıktık gecenin bir yarısı. Tabii bu olayların hepsi olurken yanımda şey yoktu hani. Ailemin haberi yoktu. Sadece işte bir iki arkadaşım yanımdaydı o süreçte. Dediler ki işte ailene haber verelim falan filan. Ben istemedim tabii. Sonuçta bir de reşitiz ya. Korkutmak da istemedim. O zamanlar annem de hayattaydı. Hani en çok da annemi korkutmaktan biraz şey yaptım. Çünkü biraz annem panik bir insandı. Onu da 2023'te kaybettik. Ben ameliyattan çıktım. Hayati riski atlattıktan sonra aileme haber verdik. İşte onlar geldiler falan filan. Doktorun beni kandırması var tabii burada. Dedim ki yani ben ne zaman ayağa kalkabilirim? Çünkü aktif spor yapıyorum. Hani çok hızlı bir hayatım var. Yerinde duramayan bir yapıya sahibim. Hani yatmak, oturmak bile benim için zulümken hani bir hasta yatmak çok aşırı zor gelecek bir şey olduğu için. Doktorcum sağ olsun beni kandırdı. Dedi ki yarın sabah kalkabilirsin. <laughs> Yarın sabah uyandığımda sol ayağımın parmaklarını dahi kımıldatamıyordum ama ilginç olan sağ da kımıldatamıyordum. Sağa da buradan bir şey sokmuşlar, oradan bir şey sokmuşlar. Her yerimde bir şeyler var böyle. Neyse 2-3 gün sonra tuvalete böyle ağlayarak kalktım biliyorum yani. Gerçekten çok ağlamıştım. Çok canım yanmıştı. Doktora güven dedim ki doktor bey kalkarsam, zorlarsam bir şey olur mu dedim. Dedi ki senin o zorlamalarınla tuvalete gitmelerinde herhangi bir şey olmaz, korkma. Olursa buradayız dedi. Biz ona güvenerek gerçekten ağlaya ağlaya yani böyle canım yana yana bir kayağa kalkmışlığım var. Bu süreçte hani benim sakat kalacağımla alakalı çok şüpheler vardı herkeste. Çünkü ayağa kalksam bile hiçbir zaman tam doğrulamıyordum. Düzgün duramıyordum. Ara ara hatırlatayım bunu tabii de. Yine bıçağı hatalı taşımaktan alakalı şeylerden dolayı bunları yaşadım ben. Hani farklı bir sebepten dolayı değil. Yani o yüzden bıçağı taşımanın ne kadar önemli olduğunu, hani kılıfın ne kadar önemli olduğunu çok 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 iyi bilenlerden, belki de en başta bilenlerden biriyim. Hem de bu mesleğim oldu. Neyse ben bu süreçte iki büklüm, hani iki ay sonra falan iki büklüm ayağa kalkıyordum artık yavaş yavaş. Ben bu süreçte Kırıkkale'de kendi bekar evim vardı. İşte beslediğim hayvanlarım vardı, uğraştığım hobilerim vardı, bıçaklarla uğraşıyordum falan. Ben o zaman ailemi ikna edip tekrar Kırıkkale'ye döndüm. Ve Kırıkkale'de işte o zamanki sevgilim, şu anki eşim olan Sümbül sayesinde, kendi çabalarım sayesinde, egzersizlerle vesaire ben kendime geldim ve toparladım. Yani artık doğrulabilecek vaziyete geldim.
Şimdi aslında çok çok uzun bir hikaye. Hani ölümden dönülmüşüm bir hikayesini size burada anlattım. Kendimle alakalı bir hikaye. Hani belki bunu kanalın başlarında da ilk açtığımda da anlatabilirdim ama önce biraz bir şeylerin gelişmesini istedim kanalda. Çünkü şimdi bu video yayınlandıktan bir hafta sonra bıçağın yasal boyutlarını taşımayla alakalı şeyler bahsedeceğim ama önce tabii ki yasaldan önceki şey kendi sağlığımız, kendi güvenliğimiz. Bu bence her şeyden bence çok çok daha önemli bir detay. Şimdi bıçağınızı nasıl güven taşıyabilirsiniz? Ben bu hikayeden sonra size ona şey yapalım. Bir saniye. Bıçağınızı nasıl güvenli taşırsınız? Kısaca biraz bundan bahsedeyim size. Neyse bir de tehlikeli bir hareket yapayım, ondan sonra devam edeyim. Şimdi her ne olursa olsun, her nereye gidiyorsanız gidin. Günlük üzerine taşınsanız da hani yasak olmasına rağmen Türkiye şartlarında ya da kampa, araziye ya da ava gittiğinizi düşünün. Buralarda gidip bıçağınızı taşıdığınızı düşünüyoruz. Her ne olursa olsun elinize alıp bıçakla yürümeyin. Çünkü başka bir arkadaşımın başına gelen hikayede şöyleydi. Eline alıp bıçakla koştuğu vaziyette düşüp kendini kestiydi. Çünkü bıçak ters bir şekilde bir yerinize saplanabilir. Sadece taşımak derken günlük taşımaktan bahsetmiyorum. Arazide de bir şekilde elinizde bıçak varken yürümeyin bile. Hani koşmayı bırakın, yürümeyin bile. Çünkü her ne kadar bu iş kültürel bir şey olsa da, güzel de olsa, keyifli de olsa, o da olsa, bu da olsa hiç fark etmiyor. Abi elimizdeki malzemeler ölümcül. Hani nasıl böyle bir tabancayı her zaman doluymuş gibi varsayıp namlusunu bir insana, canlıya ya da yok etmeyeceğiniz bir şeye çevirmiyorsanız bıçağın namlusunu da, bıçağın kesici ağzını da kesinlikle ve kesinlikle kesmeyeceğiniz, biçmeyeceğiniz, zarar vermek istemeyeceğiniz herhangi bir şeye doğrultmayın. Bence silahla bıçağın burada birbirinden ayırt eden hiçbir şey yok. İkisini de şeytan doldurmaz, ikisini de cahillik doldurur. İkisini de cahillik sayesinde benim gibi hayatınızdan edebilir ya da sizi sakat bırakabilir ya da en basitinden keyfinizi kaçırabilir. Şimdi bir araziye gidip elinizi ayağınızı kestiğinizde bütün keyfiniz kaçacaktır. Hele bir de büyükse, ki bizim bıçaklar da biliyorsunuz ekstra keskin oluyor genellikle. Bir de güç uyguluyorsunuz. İstenmeyen sonuçlar doğması çok canınızı sıkacağını düşünüyorum. En azından canınız sıkılmasın diye şunu net söylüyorum. Elinizde bıçak varken, kılıfında değilse tabii ki ondan bahsediyorum. Abi yürümeyin bile. Çok tehlikeli. Ayağınız takılır, bir şey olur. Yapmayın. Bıçağınızı kılıfıyla taşıyın. Durun, işinizi görün. Eğer gidecekseniz de koşacaksanız da sonra kılıfına takın, hayatınıza devam edin. Bence en önemli arazide ve günlük hayatta kullanırken ki en büyük dikkat etmeniz gereken konu bu. Bir diğeri, kılıfınızdan emin olun.
Kılıfınız gerçekten namlunuzu koruyor mu? Yani ya da siz koşarken, yürürken bir yere takıldığınızda düşme potansiyeli var mı? Şimdi sırf artistlik olsun diye sağında solunda böyle resimler, şunlar bunlar, boyalar var diye cafcaflı kılıf alıp da hayatınızda oynamayın. Ya en basitinden kendinize ve bir arkadaşınızı bıçağı elinize oradan alırken bile kesebilirsiniz. Yine en basitinden keyfiniz kaçar. Daha büyük sonuçlar söylemiyorum bile. En büyüğünü zaten girişte size anlattım. Kılıfınıza nasıl emin olabilirsiniz? Şunu yapın. Bıçağınızı alın, ters çevirin kılıfıyla. Birkaç defa şu hareketlerle zorlayın. Bir yapın bakalım. Sağa sola bir tıklatın, vurun. Kılıfından çıkacak mı, düşecek mi? Sıkıyor mu? Şimdi ben yıllarca mesela şu şikayeti aldım. Deri kılıfta da, hatta Kydex'te de alıyorum bazı insanlarda. Abi kılıftan zor çıkıyor. Abi biliyorum. Kılıftan zor çıksın zaten. Bence gerek yok kolay çıkmasına. Çünkü hani şunu anlarım. Siz sürekli aktif bıçak kullanan birisinizdir. Askeri personelsinizdir. Kolluk kuvvetlisinizdir. Ki onlar bile sürekli çok aşırı sık kullanmıyorlar kesinlikle. Bir anda hemen alınızı alıp da bıçakla bir şey yapacağınız gibi bir durum yok. Abi genelde kamp bıçağı yapıyoruz biliyorsunuz zaten. Siz de bu bıçağı genelde kampta kullanıyorsunuz. Ya kampa gittiğinizde durun abi, oturup bir sakinleşin, sonra kılıftan çıkartın. Biraz uğraşın çıkartmaya. Emin olun sırf bu yüzden ekstra sert yapmaya çalışıyorum kılıflarımı. Çünkü acısını yaşadım. Gerçekten yaşadım. Sizlerin de yaşamasını istemiyorum bu konuda. Siz de kendi elinizdeki bıçaklarınızı bu şekilde kontrol edebilirsiniz. İlla bizden almanıza gerek yok. Tabii gerçi bizden alırsanız kontrol etmenize gerek yok. Ben gerekli kontrolleri yapıyorum ama hani gevşek olması sizin dezavantajınıza. Çünkü dediğim gibi siz acil bir şekilde bıçak çıkartmak zorunda değilsiniz. Biraz düşünün. Hatta mesela eskilerden bir hançer geçmişti elime. O zamanlar şaşırmıştım bunun hikayesine. Bıçağın kabza kısmında elinizi acıtacak şekilde bir diken var. İki taraflı. Onu mesela kabzanın, hatta onun fotoğrafını bulursam buraya koyarım bir şekilde. Onu çevirdiğinizde yatay pozisyona geldiğinizde elini acıtmıyor ama boşa bıraktığınızda dik pozisyona geçiyor. Direkt elinize attığınızda elinize batıyor. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? O bıçağı elinize attığınızda bir kere daha düşünmenizi sağlıyor. Gerçekten o bıçağa ihtiyacınız var mı? Ya da çünkü eskiden hançerler sonuçta kendini savunmak ya da birini öldürmek ya da yaralamak amaçlı kullanıldığı için bir kere daha düşünme şansı sağlıyor. O kılıf sert olduğunda da siz elinize atacaksınız ve bir kere daha size düşünme fırsatı sunacak. Ya da en azından mesela kampta kullanacaksınız. Biraz sıkı çıkıyor. Ya evet, şimdi hemen kolay çıksaydı belki heyecanla hata yapabilirdim. Ya da elimi kesebilirdim, birine zarar verebilirdim diye düşünebilirsiniz. Biraz uğraşın çıkartmaya. Bir şey olmaz, canınız sıkılmaz bu konuda. En azından canınız içinizde kalır, sağlam kalır diye düşünüyorum. Bir diğer konu olarak neden bahsedebilirim? Şimdi birincisi dediğim gibi yürürken, koşarken kesinlikle bıçağı elinize almıyorsunuz. Bir diğeri kılıfınızı kontrol ediyorsunuz her zaman. Yani kılıfınız gevşediyse bunu sıkılaştırın. Gerekirse yeni kılıf yaptırın. Yani bu sizin sağlığınızdan, canınızdan daha kıymetli değil. Buna emin olun. Yaşamış biri olarak size söylüyorum.
Zaten bu işe dikkat ettikten sonra da herhangi bir sorun yaşamazsınız. Evet, şunlara falan bahsetmiyorum tabii. Çünkü bunlar taşımaya girmediği için. Gidip de çadırın içine rastgele atmayın. Ya da yürüme mesafenizde oturduğunuz kalktığınız yerlerde kılıflı olarak kaldırın. Ya da kılıflı olarak kaldırmayacaksanız da herhangi bir şeyde elinizi uzattığınızda elinizi kesmeyecek ya da herhangi birine zarar vermeyecek, üstüne basmayacağınız bir şekilde kaldırın ki ben bıçağın üstünde de basmış bir insanım. Yani sonuçta çok fazla bıçaklar içinde olduğum için her türlü kaza da maalesef başıma da geliyor. Ve ayağın altındaki yara da gerçekten çok kolay iyileşmiyor, emin olun. Benim bir ay sürmüştü toparlaması. Bir ayda da hemen tamamen iyileşmedi yani. Dikişlerin alınması bile çok uzun sürdü. Diyeceklerim bu kadar. Yani şimdi önümüzdeki hafta Kerem Yayık'la, avukat Kerem Yayık'la birlikte Türkiye'de bıçak taşıma ile alakalı bir video paylaşacağız. Kanunlarla alakalı. Ama şimdiden bir hani size şöyle söyleyeyim, spoiler vereyim. Abi Türkiye'de bıçak taşımak yasak. Her ne olursa olsun yasak. İçişleri Bakanlığı'nın burada şeyi var, yani kararnamesi var, yönetmeliği var. Artık neyse, hukuki terimini Kerem daha iyi biliyor, o söyledi zaten. Onunla alakalı önümüzdeki hafta videoda izleyip desteklerseniz sevinirim. Ve YouTube'a yeni girdiğim için, yeni yeni alıştığım için bazı şeylere hani böyle her fırsatta video çekmeye çalışıyorum. Çünkü normal zamanlarda video çekmek için ekstra zaman yaratmaya çalışıyorum. Ama şu an en azından yolda giderken hani böyle bir konu da varken tam da güzel denk getirdiğimi düşünüyorum. Bu şekilde bir konuşma yapmak istedim sizlerle. Umarım hani bu boş boş araba muhabbeti olarak gelmez size de güzel şeyler katar diye düşünüyorum. Çünkü hani sadece kendi sağlığınız değil, işte eşinizle, dostunuzla, çocuğunuzla kampa gidiyorsunuz. Onlara da bu disiplini kesinlikle verin. Yani bir tabancada tetik disiplini neyse bir bıçakta da kılıf disiplini bence bu olmalı. Ya da dediğim gibi bir silahın her zaman dolu varsayıp birine nasıl tutulmuyorsa bıçak da kesmeyeceğini bir tarafa doğru doğrultmayın. Yani en ufak bir şeyde kesebilir, canınız yanabilir. Her zaman doluymuş gibi varsayın. Her zaman elinizi keseceğinizi düşünün. Bir de hani öyle bir şey ki hani parmağınızı kestik geçtik diye düşünmeyin. Çünkü parmak uçlarında çok fazla sinir var parmaklarınızda. Ve hani o kadar çok sinir olmasının sebebinden şöyle de bir şey oluyor. Kan kolay kolay durmuyor. Eğer böyle de hani vücudunuz biraz da böyle şeyse, çok sağlam değilse diyeyim size, bu kan kayıpları sırada başınız dönüp düşmeye, bayılmaya ya da herhangi bir şeye sebep olabilir ve geri dönüşü olmayan maalesef şeyler yaşanabilir. Özetle demek istediğim bu. Her zaman güvenli taşıyalım ki, her zaman güvenli bir şekilde bırakalım ki hani bakımını yapalım, temizleyelim, koyalım, kendimizi kesmemek için özen gösterelim, sevdiklerimizi kesmemek için özen gösterelim, kılıfından doğru çıkartıp takalım. Bununla alakalı da örnekler vardı videolar. Bu iş sürdürülebilir olsun. Yani şu an ben 32 yaşındayım. 32 yaşında ben bıçak yapabiliyorken, bıçak kullanabiliyorken ben isterim ki 80 küsur yaşında da bıçak kullanabileyim. İsterim yani. Bunun için de gerçekten dikkat etmek gerekiyor. Sizler de dikkat edin. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana değer verdiğiniz için, yorum yaptığınız için tekrar teşekkür ederim.
Ama şu da söyleyeyim, hani abone olmayanlar varsa bu videoyu izleyip olursanız bu konuda da gerçekten mutlu olurum. Çünkü hani ben burada para kazanmak için yapılmış bir şey değil bu kanal. Kesinlikle sadece bilgi vermek amaçlı. İster istemez kendi ürünlerimde tanıtıyorum. Abi yapacak bir şey yok. Bu da benim işim. Hani buna da katlanın diye düşünüyorum. Diğer türlü benim başka bir mecram yok. Hani konuşmayı seviyorum, bir şey anlatmayı seviyorum. Umarım sizlere de faydalı oluyordur diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Görüşmek üzere.